Muhittin Bey'de bir dışarı çıktınız, şey içtiniz. Ne oldu, ne bitti? Oldu mu?
Esas duruşum bozuk. Toparla biraz. Ha. yirmi altı yaşında İstanbul'da yaşayan bir hanımefendi. Ne iş yapıyorsunuz siz?
Modellik ve oyunculuk.
Ne modeli?
Tiyatro eğitimi aldım ve belli bir dönemde mankenlik eğitimi aldım.
Ee?
Ee, dizilerde, reklamlarda,
Ee?
Ben böyle bir şey izlemedim.
kliplerde ee, oynuyorum, kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Ee?
Ee, bunun yanında e, belli bir dönem güzellik uzmanlığı eğitimi aldım.
Ee?
Kendimi ilerletmek istediğim alan bu.
Şaka yapıyor değil mi adam?
Ee, bana ne?
Siz sordunuz, ben anlatıyorum.
Niye geldin buraya diye sordum.
Para almaya geldim.
Efendim?
Siz para veriyor musunuz? Ben de almaya geldim.
Al alabilirsen.
Deneyeceğiz.
Hazır mısın?
Hazır.
Ya sus Allah'ını seversen ya. Görünen köy kılavuz istemez.
Anladın mı?
Görünen köy kılavuz istemez.
Tamam. Senden kılavuz isteyen de yok zaten.
Ya of. Çocuksun ya adam.
<laughs>
İşte şöyle bir aşk yaşamak istiyorum ya. Hani Nutella yalar gibi bakar mısın ya? Romantizme bakar mısın? Böyle alfaca öpmek lazım birini ya. Dudaklarını kullanmayacağım bile. Sadece sürttüreceksin ya. Baksana yedin amına koyayım da.
Rahmetli. Rahmetli.
Ya geleceğim.
Nur içinde
Pozisyonlar bitsin geleceğim. Uçağı tutun piste de geleceğim. Uçağı piste tutun. Geleceğim. Şu birkaç pozisyon kaldı.
Bir şey
Uçağı çıkarmayın, kaldırmayın uçağı. Tutun geliyorum.
Cemil Usta Bir şey söyleyeceğim.
Geliyorum, geliyorum. Pozisyon var. altı yedi pozisyon daha var.
e...
Yetişeceğim ben. Uçağı tutun ama pilota söyleyin. Evet. Mustafa başka
Bir şey söyleyeyim. Cemil, Cemil Usta sezonu.
Bir kadın masaya otururken sandalyesi çekilir.
Kadın düşer o zaman kızım.
Çok sevindin ha?
Öğrenin, bir kadın masaya otururken sandalyeyi çekeceksiniz abi. Bak bunu yapın. Ama adamın dediği şekilde yapın.
Sonradan uyandım.
Benim evim çıkarsa, sen mahcup olursan, ömür bana hakaret bana yaşayacağım benimle.
Ben yaşamam sizde beyefendi. Dişlerinizi yaptırın.
Peki. Dişlerimi yaptıracağım.
Ciddi manada yalan konuşuyor. O pro, hepsi anlattıkları yalan.
Ben seni tanımıyorum bile. Şimdi sana köyün birinci azasının telefonunu veriyorum. Lütfen. Lütfen. Git oğlum kaybol. Seni ben tanımıyorum. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Aa. Mehmet, Çak İnşaat'ta tuğla çimento gönderdin mi?
Çok ayıp bu arada. Yani dişlerini yaptırınca falan abi ben insanlarımız anlamıyor.
E, sabahtan gönderecekti.
Lanet olsun buna ya. Böyle insanlara lanet olsun ya.
Temel Amerika'ya gitmiş.
Evet. Dur dur fıkrayı Abi.
Amerika, Amerika.
Dur fıkrayı dinleyelim.
Amerika.
Biraz neşelenelim ya.
Zikra geldi.
Amerika'da bir falan kalmış.
Evet.
Memleketi arıyor.
Temel.
Ula dursun diyor. Amerika'ya geldim. Burası çok güzel. Gel diyor.
He.
E geleyim baba da diyor. En iyi uçak hangisi diyor. Panam Panam'la gel diyor. Anlayamadım diyor. Panam'la gel diyor. Ya anlayamadım kodlasana da diyor. Kodluyorum diyor. Panayırım panı. Şimdi fıkra böyle başlar. Şimdi başka bir şey söyleyeceğim. Ben de kodluyorum. Fatih'in Fa'sı.
Samantha Kotos Fotos Mendes. Öyle mi?
Samantha Mendes Gomez. Emisa Samantha Mendes Gomez.
Emise Samantha Mendes Gomez.
Evet.
Nasıl ama?
<laughs> Güzel.
Benim adımız biliyor musun?
Mehmet Ali Erbil.
O, o kısası.
Özel Belgi.
Mehmet Ali Erbil Göte Kontos.
Aa manyak ayol.
Söyleyin isterseniz, yayındayım deyin.
E, yayındayım diyorum, yine arıyor. Yayın hangisine söyle?
<laughs> Telefonu te- <laughs> Telefondan arayana yayından yayındayım diyor ya.
Domates salçalarını uzun süre saklayabilmek için hangi yöntemi uygular?
Zeytinyağı da dökülünce bir şey olmaz. Pirinç koyma.
Annenize bir dönüp bakar mısınız?
Değil mi?
Ben senin yanında yapmaz mıyım o işlemi? Bilmiyorum şimdi ne dediğini anlamadım da.
Pirinç koyma dedim.
Allah seni karşı... Aa!
Kuşumun nasıl kaçtığını anlattım mı? Aynı durumu yaşayıp siz taşınıyor musunuz? Kadın var ya. Teyzem benim, yan komşum. Bak bilmeyenlere hemen anlatıyorum. Kardeşim kuş kaçtı. Bizim teyze. Çok hızlı anlatacağım. Yatak odamdan kafayı bir çıkardım. Kuş şeyde duruyor. Yan komşunun hangi odaya denk geliyor bilmiyorum ama bir odasının önünde duruyor. Aa dedim sıçtık. Sen siz taşınıyor musunuz falan yaptın. Hadi bakayım git muhatap ol şimdi. Gittim. Kapısını çaldım. Kim o falan dedi. Benim. Dedim ablacığım dedim kuşum kaçtı. Yani kuş yanda. Açmıyor kapıyı. Şimdi tam detaylarını hatırlamıyorum ama muhabbette de bir komiklik vardı. Açmıyor kapıyı. A, delikten bakıyor, ablacığım diyorum kuş sizde. Yani benim daireye girip almam lazım o kuşu. Yok tık yok, istemiyor beni. Yani ya beni satıcı sandı ya bir şey sandı. <laughs> O anda diyorum ki ulan işte öyle dalga geçersen olacağı bu. Ulan geri dönüyorum daireye, bakıyorum kuş orada, gel, gel oğlum gel bili bili falan bir şeyler diyorum, gelmiyor. Sonra tekrar gittim kapısını çaldım yanlış hatırlamıyorsam. E, açmıyor açmıyor açmıyor. Ulan dedim hani ablaya artık bağırayım yani hani. Abla kuş orada, papağanım var ve de kaçacak.
Yatak odama bir döndüm. Hani kıp ve de git, gitmeden dedim kadına ne olur dedim dokunma şeye. Yani camı falan açmayın dedim. Çünkü açarsa korkacak o. Yana gittim bir şekilde yöntem düşünüyorum <laughs> arkadaş. Kafayı çıkarmışım, kuşu çağırmaya çalışıyorum. Kadın o teyze bir açtı camı. Baktım bizim Bahtiyar mi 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 mi. <laughs> Kodum böyle gözümün önünden beşinci kattan böyle aşağı doğru gitti. Abla dedim niye açıyorsun kapıyı? İki saattir söylüyorum sana. Aa dedi kuş uçtu dedi. Böyle kaldım. Saatlerce o kuşu yakalayabilmek için böyle pikeleme indi bir daha amına koyayım. Ağacın üstüne indi. Aşağıda anlatmıştım işte ağzında sigara bir dayı geldi ağaca tırmandı falan filan neyse. Çok komik değildi ama ilk yaşadığımda bayağı sinirlenmiştim.
Adam hala kuşunu arıyor mu?
Yok söyledim. Ah. Kuşu beraber kaldırdık. Siz beni şimdi rencide etmek için mi geldiniz buraya?
Niye öyle olsun ki?
Şimdi siz beni yanıma yakışıyor musunuz? Kendinizi bana yakıştırabildiniz mi?
Monitör açalım.
Ben yakıştırırım.
Yakıştırabildiniz mi kendinizi?
İngiliz Kraliçesi Elizabeth mi zannediyorsun?
Ben öyleyim. Ne sanıyorsun?
Danimarka Kraliçesi mi Obama'nın zannediyorsun?
Ben benimle konuşma lütfen. Muhatap bile olma. Defol defol defol.
Ne
Defol defol. Ben istemiyorum lütfen.
Yarın öbür gün
Bu arada böyle söyleyen kadına böyle cevap verilir aga. Böyle söyleyen kadına böyle cevap verirsin.
Bana layık gördü kendini.
Yaprakların sökülecek, bir sapın kalacak.
bu, bu ağır oldu. Bu ağır oldu.
Bakışa devam ediyoruz. Sırada Serie A var. Serie A'dan da bugün dört karşılaşma seçtik. Ee, ilk olarak Inter Parma karşılaşmasını konuşacağız. Kodu üç yüz yedi.
Ya pardon ya.
Inter... <laughs> Ya bu şimdi bitmez ben sana. İddialı Bakış'a tekrar hoş geldiniz. İtalya Ligi Serie A'dan iki karşılaşma konuşacağız.
Zorluyor kendini.
<laughs> Ya gülme be abi. Kısa aranın ardından tekrar sizlerle beraberiz. İlk olarak Inter Parma olmuyor abi, yok. Olmuyor ya. Sesim titriyor yani. İddialı Bakış'a Serie A ile devam ediyoruz. Cagliari Lecce konuşacağımız karşılaşma kodu üç yüz kırk dört. Ee, Cagliari'ye burada bir nokta ellilik bir oran verilmiş. Cagliari'de önemli bir değişiklik oldu. Donadoni takımın başına geldi. <laughs> Olmuyor ya. Söyleyeyim.
O geldi mi gitmez. O sınıfta mınıfta.